Değerli gönül dostları, şu an yeni bir mekandayız. Mescid-i Tenim'deyiz. Tenim nimetlendirmek, bolluk anlamına geliyor. Hani Araplar niam evet derler. O da evetin başladığı yer anlamına gelmektedir. Peki niçin buradayız? Değerli dostlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir defa hac yaptı. Hacca geldiğinde Ayşe validemiz umre yapamamıştı sağlığından dolayı. Hac bittikten sonra umre yapmak istediğini Peygamber aleyhisselama bildirdiler. Peygamber aleyhisselam da kardeşi Abdurrahman bin Ebi Bekir'e, ey Abdurrahman, kardeşini al, Tenim'e götür, getir, umre yaptır diye ona talimat verdiler. Bunun üzerine Abdurrahman bin Ebi Bekir Ayşe validemizi aldı, getirdi. Burada ihrama girdiler ve umrelerini yaptılar. Bildiğimiz bir ayet-i kerime var. Ve etimmül hacce vel umrete lillah. Haccı ve umreyi tamamlayınız diyor Allahu Teala. Bu vesileyle iki mezhepte umre yapmak sünnet, diğer mezheplerde hac gibi farzdır. Sebebi de buralardan çıkarılan anlamlardan dolayıdır. Mekke'de bulunanlar Ayşe validemiz nasıl buradan umre yaptıysa umre yapmak istediğinde buraya gelirler, ihrama girerler ve umre yaparlar. Sadece burada mı girilir? Hayır. Bu tarafta Cirane var. Oradan girilebilir. Peygamber aleyhisselam oradan yaptılar. Hudeybiye var. Oradan yaptılar. Buralarda mescit olduğu için insanlar gelirler. Yoksa sınırın dışından her taraftan gelinip umre yapılabilir. Burada şu soru aklımıza geliyor. Hacılarımız sık sık sorarlar. Umre'ye geldiğimizde gelip buralardan ihrama girip umre yapmak mı daha sevaptır? Yoksa Kabe'de tavaf yapmak mı sevaptır? Değerli dostlar, hangi ibadetin daha çok sevap olduğu kalbimizdeki ihlasla alakalıdır. İhlasımız ne kadarsa alacağımız sevap da o kadar yüksektir. Cenab-ı Hak bizlere ibadetlerimizi en üst seviyede ihlasla yapmaya nasip eylesin.
Gelip umreye buralardan umre yapmayı da bizlere nasip eylesin. Burası aynı zamanda harem sınırının, yani Kabe'ye en yakın harem sınırı. Burada sınırları görüyoruz. Buralardan geçildiğinde umre yapsak da yapmasak da ağaçları kesmek, kavga etmek, yerde biten otları keyfiye yolmak haramdır. Çünkü burası harem bölgesidir. Harem sınır demek, Allah'ın sınırları demek. Cenab-ı Hak bizlere Allah'ın sınırlarına göre yaşamayı ömür boyu nasip eylesin. Sınırı aşmak yoldan çıkmaktır. Bizi yoldan çıkmaktan Cenab-ı Hak korusun. Değerli dostlar, Mescid-i Tenim'den, Mescid-i Ayşe'den, Mescid-i Umre'den yeryüzündeki tüm gönül dostlarımıza gönülden selam ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.